Ben on yedi yaşımdayken bin dokuz yüz seksen senesinde Almanya'ya gittim. İşte orada e, çalıştım, ettim, okula falan gittim, okudum. Sonra Almanya vatandaşlığına geçtim. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde İçişleri Bakanlığı'nın izniyle vatandaşlıktan çıktım. Almanya vatandaşlığına geçtim. Yani içimdeki Türklüğü tutmak istedim, tuttum da. Sonra bu senenin ortalarında e, Almanya devleti önceden kabul etmiyordu çifte vatandaşlığı. Şimdi kabul ediyor. Ben dedim ki ben <clears throat> Türk vatandaşlığına geri geçeyim. üç hafta falan önce <clears throat> araba durdurdu bizi şey. E, jandarma durdurdu yolda giderken. E, tablet ötmeye başladı. Dedim ki bu benim görünce mi ötmeye başladı? Evet. Niye? Sen asker kaçağısın, yoklama kaçağısın. Bana bir tebligat geldi oradan. Şeye gittim. E, o askerlik şubesi bana bir şey verdi, yazı verdi. Dedi ki bununla beraber e, devlet hastanesine gideceksin orduya. Orada muayene olacaksın. Askerliğe elverişli misin, değil misin? Birkaç doktora gittim. Doktorlarla görüştüm, konuştum. Sonra heyete girdim. Dün heyetten çıktım. Sonucu bekliyoruz. Yani askerliğe elverişli miyim, değil miyim?